Cappuccino biliyor musun? Ben üf değil. <laughs> Şöyle bir daha yapıyorum. Cappuccino. Olmadı mı? Hadi. Motopark TV'den herkese merhaba. Bu hafta böyle elma şekeri kırmızısında Cappuccino modeliyle birlikteyiz. Biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur söyleyeyim. Bu motorun iki tane versiyonu var. Biri 50 cc, diğeri de 125 cc. Ama biz bugün 50 cc olan modeliyle birlikteyiz. Niye mi? Çünkü 50 cc'ye inanılmaz bir talep var. Neden mi onu da söyleyeyim. Bu arkadaşın trafik sigortası yok ve en büyük özelliği ise araba ehliyeti ile bu şeker şeyi kullanabiliyorsunuz. Oturduğum yer çok merkezi bir konumda olduğu için herkesi de böyle 50 cc falan görüyorum. Dedik ki bir 50 cc furasına biz de katılalım, hadi çekelim böyle bir şeyler, güzel olur dedik. Cappuccino ile başladık. Gerçekten çok sevimli. Diğer 50 cc'lerden bence daha da sevimli bir görüntüsü var. Böyle Vespa çakması diyorlar. Fakat bu Vespa çakması değil arkadaşlar. Ben bir Vespa fanatiyim. Çok seviyorum Vespa'yı. Vespa'm da vardı. Ama bu arkadaş Peugeot Django'nun benzetmesi olmuş. Çünkü bu ibresi, yuvarlak farı, işte koltuğu falanı filanı, jantları derken tam bir Peugeot'un kopyası olmuş. Güzel de olmuş. Tipi güzel. Böyle ön tarafında güzel bir led farı var. Aydınlatması biraz zayıf ama onun altına kordon inen böyle gündüz farları var. LED'ler sinyal. Böyle ilgi çekici bir renk. Aynalarında falan böyle gövde rengiyle uyumlu. He? LED'ler mi sinyal? Sinyaller mi LED yoksa? Kafalar karışık. Neyse. <laughs> Aynalarda yine böyle gövde rengi şeyler, krom böyle. Hani böyle diğer 50 cc'deki skuterlardaki gibi plastik aynaları falan yok. En azından daha güzel duruyorlar. Böyle motorun ekranı dijital. Orada işte tribiniz var ve ekrandaki ışık rengini 4, 5, 6, 7 kombinasyon değiştirebiliyorsunuz. Pembe oluyor, sarı oluyor, mavi oluyor falan filan. Artık hangisini severseniz. Elma şekeri. Evet, elma şekeriyleyiz. Böyle çarşıda, pazarda müthiş. Böyle bak şimdi Arnavut kaldırımda, tramvay yolunda böyle giderken falan direksiyona çok böyle kütür kütür gelmiyor işin açığı. Bu yönden güzel. Böyle buradan ekrandan falan bir tuş yapmışlar. Buradan bazı özelliklerini değiştirebiliyorsunuz motorun. Böyle manevraları falan da şey değil. Hani jantlar 12 inç olduğu için en azından jantları çok böyle motor sağa sola düşmüyor dönerken. Bu yönden güzel ve pratik. Farlar led fakat aydınlatma çok kuvvetli değil. Şu an böyle önümde bir şey olmalıydı. Böyle bir beyazlık olmalıydı bu akşam saatlerinde. Bakalım sıkışık trafiklerde aralardan geçerken rahat edebilecek miyiz? Edeceğiz gibi gözüküyor. Bir X-Max'ten daha da rahat edeceğim kesin. Bakın böyle aralardan falan geçebiliyorsunuz. Şehir içinde müthiş. Fakat şehrin dışına çıkmayacaksınız abi. Nı.
Motor böyle bir 60 kilometrelere falan çıkıyor ama hiç 60'la gidiyor gibi gelmedi işin açığı bana. Şimdi tekrar deneyeceğim. Sanki 60'la giderken 40-45 gibi bir hızdaymışım diye hissettim ben ama GPS ile ölçmek lazım en güzeli. Elcikleri falan hoşuma gitti. Diğerleri gibi değil, böyle biraz tombik tombik, ele güzel oturuyor. İşte dörtlüsü var. Sinyal, korna, uzun kısa farları falan var. Bu da güzel. İşte yan taraflarında böyle led led ışıkları var. Böyle gece şata pavyon gibi geziyorsunuz. <laughs> Onlar da güzel. Fakat bu ledlerin bence bazı handikapları var. Ne mi bunlar? Şimdi motoru yeni aldık. 50 cc çok motor böyle tepesinde olan insanlar pek 50 cc tercih etmiyor. Daha çok böyle çarşıda pazarda da işlerimi halledeyim, hem olsu busu olmasın, az yaksın falan diyen arkadaşlar aldığı için genelde böyle düştüğü zaman bu ledler size biraz maliyet yapabilir yan taraftaki. Çünkü onlar düşünce eminim ki çok da ucuz değildir. Yine böyle gövde renginde bir top case'imiz var. Güzel. İşte koltuğu böyle ikiye bölünmüş. O da güzel. Artçı ve sürücü için yapılmış böyle bir bölüm var. Koltukta baklava desenler var. Vespa'lara yaptırıyorduk biz bir ara bunları. Bu orijinal gelmiş. Bunu da beğendim. Koltuk altına bir tane tam kask alıyor. Yani benim kaskımı en azından aldı. Ama bagaj için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bagaj tam bir kaskı alacağını düşünmüyorum. Yarım alıyor. Alıyor mu? Ha, yarım alıyormuş. Siz de yarım kask takın o zaman. <laughs> Yarım kask takan arkadaşlar için arka tarafa da yarım kaskınızı atabilirsiniz. Koltuk biraz sert ama ya. Koltuk hatta bayağı sert yani. Güzel olmuş ama konforundan oh yoksun birazcık. Süspansiyonları ne çok sert ne çok yumuşak. Böyle Arnavut kaldırımlarda gezerken böyle küt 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 elinize vurmuyor direksiyon, gidon, ne derseniz deyin artık. Lastiklerini pek beğenmedim işin açığı. Tabii ki böyle maliyetten kaçmış Çinli arkadaşlar. Lastikleri biraz dandik seçmişler. Ama jantlar 12 inç. Böyle diğer 10 inç 50 cc scooterlardansa 12 inç kullanmak çok daha konforlu, çok daha en azından güzel, daha güvenli. Böyle motorla gezerken böyle işte sağa sola motorla manevra yapacağınız zaman motor çok yatmıyor sağa sola. Bunlar güzel. Onun dışında oturabileceğiniz diğer 50 cc'lere göre geniş bir yeri var. En azından iki kişi oturabiliyorsunuz. Diğer 50 cc'lerde böyle sen uca kayıyorsun, arkandaki sana biniyor falan, böyle çirkin bir görüntü oluşuyor. Bunda o yok. Al artçını arkana yaslansın. Şimdi şehir içinde çok güzel bir motor. Yakıt da pek yok. Bugün 20-22 lira benzin attık, fullendi. Ha, gez Allah gez abi. O kadar yani çok da bir şey yakmıyor. Fakat şunu söylemek istiyorum. Burada önemli bir husus var. Ne mi? Ya şimdi bunu aldık diyelim. Evet, çarşıda pazarda kullanıyorsak nefis. Fakat böyle E5'e çıktın, ana yola çıktın. Ya hafta sonunda hadi bir yere motorla gidelim, hava alalım falan dersen orada biraz abi hüsran. <laughs> Niye mi hüsran? Gitmiyor çünkü. Gazı yol açıyorum böyle. Kendi kendine bir hızlanıyor falan böyle ama 50 cc abi canı ne ki? Yani şu kadarcık bir pistonu var üzerinde. Seni gezdirmeye çalışıyor onda da garibim, ne yapsın? Çünkü ana yola çıktığınız zaman şaka bir yana hep emniyet şeridinde kalıyorsunuz. Böyle sürekli oradan gitmeniz gerekiyor çünkü hızlanamıyorsunuz. Bu yüzden ne oluyor? Sürekli arabalar arkadan sıkıştırıyor. Böyle tehlikeli bir sürüş yapmış oluyorsunuz aslında.
O yüzden böyle sağa sola gitmek için kesinlikle önermiyorum. Ama böyle internette falan <laughs> araştırıyorum. Oo, nereye gittin ya? İnternette falan araştırıyorum. Bununla uzun yola falan çıkanlar var. Var gerçekten cesaretlerini tebrik ediyorum. Güzel bir anı biriktirebilirsiniz ama bence tehlikeli olabilir diye düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim bu. Hani sürerken onlara dikkat edersiniz. Böyle çok dik rampalarda aman aman böyle rrrt alıyor sizi götürüyor diyemem. Ama ufak ufak çıkıyor. Ama iki kişi böyle dik bir rampayı zorlarsanız motoru bayağı bir zorlamış.
Santrale çıkan arkadaşım var, iki kişi.
Ya çıkarsın. Ben çıkamazsın demiyorum ama he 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 motorun artık canı bitiyor, anladın mı? Yani tabii ki çıkabilirsin. Arkadaşlar İzmitliler bilir. Burada böyle bir santral rampası var, santral yokuşu var. Motorla oraya çıkmak istiyorum. Orada denemek istiyorum. Bakayım rampada size nasıl bunu gösterebilirim. Ama onun dışında böyle manevraları falan bak güzel. Böyle lak luk kafa devirmiyor motor. Sevimli. Aralardan girip çıkması kolay. Böyle her şey okunaklı burada. Dörtlüsünün olması güzel. Birçok motorda olmaz böyle. Şimdi şuradaki şeyleri göstermek istiyorum. Ekranın ışığı böyle yeşil oluyor. Burada gösteriyor işte mor oluyor. Açık aqua blue oluyor. Daha koyu bir mor. Oh, R25'li nasıl kaptırıyor bak. Attırıyor sağını solunu kıçını. Dikkat et oğlum, öleceksin lan. Böyle yeşil oluyor. Kırmızıya kırmızı güzel olmuyor. Mavi kalsın ya. Burada uzun kısa farınız var. Sinyaller falan güzel. Hazır mısınız? Santral rampası. Başlıyoruz. Hay hadi bit artık ya. Vallahi sıkıldım. Şuraya yarım saatte çıktım ya. Oo abim hiç bakmıyorsun ki arkana be. İnerken gidiyor. Rampa aşağı deneyelim mi kaç yapıyormuş? Oo rampa aşağı bakıyor mu, hızlanıyorsun. Cappuccino. Elma şekeri. He? Sonra dururum inşallah. 70'te kesiciye giriyor bu arada. Motor 77 falan yaptım ama çok <laughs> bir de rampa aşağı iniyorum. Çok çok hızlanmak istemiyorum. Ne alır ne almaz. Allah be.
Woo! Direksiyonda titremeler başladı. Ama gündelik kullanımınızda çarşıda park etmesi kolay. Gittiğiniz yere asarsın, marketten alışverişini yaparsın, pat önde askılığı var, oraya koyarsın. Böyle torpidosu falan var. Cep telefonlarını, işte cüzdanını, gözlüğünü falan koymak için. Eşya koyma yerleri falan da geniş. Yani paket olarak aslına bakarsan güzel, sevimli bir motor. Böyle bunun 4 rengi var. Ben aslında en çok böyle bir bebek mavisi var. Bulut mavisi mi diyeyim. O çok güzel. Koltuğu falan kahverengi. O çok daha hoşuma gidiyor renk olarak. Ama bu da güzel. Elma şekeri gibi kırmızı böyle. İşte laciverti var. Kemik rengi var bir tane. Güzel güzel renkleri var. Fakat bir fiyatlarına gelecek olursam orada bence birazcık pahalı gibi geldi. Çünkü 12,5, 13,5, işte 11,5. Sıfır fiyatları bile sabit değil arkadaşlar. Yani ikinci elini saymıyorum, 14 yazan falan var yani. Bu ikinci el fiyatlarında ben olsam sıfırını falan tercih ederdim. İlk kontağı ben açayım abi. En azından 50 cc işte rodajıydı bilmem nesiydi, onu ben yapayım. Bilinçsiz sürücü yapmasın. Ha şuna da değineyim. 50 cc'lerde böyle bir 80 cc furyası dönüyor. Ne yapıyorlar? Arkadaşlar silindir bloğunu açıyorlar. Oradaki işte piston değişiyor. Silindirin olduğu yuva değişiyor. 80 cc yapıyorlar. Motor biraz daha canlanıyor. Böyle açıcı altınızdan uçmuyor, korkmayın. Ama biraz daha işte rampalarda iki kişi binerken daha konforlu bir hal alıyor. Önerir misiniz? Bilmiyorum yani, bir şey de diyemem bu konuyla ilgili size. Motorun garantisinden çıkma olayı var. Bu değiştiği için garantiden çıkıyor arkadaşlar. Ama biraz daha canlanıyor motor. O konuda biraz daha güzel oluyor. Bu şeker şey benim hoşuma gitti. Plastik kalitesi falan birazcık kafadan bazen bir ince zırıltı alıyorum. Bu yüksek kilometrelerde motor biraz daha kilometresi artınca daha da artabilir mi? Bence artabilir bu zırıltılar birazcık. Ne oluyor ya? Şu Müslüman mı lan? <laughs> Neyse, hiç saygı yok. Video çekiyoruz, ha iyi yapıyorlar ya. Fiyatları da söyledik. İşte artık gerisi biliyorsunuz, Instagram'dan bizi takip edin, bize abone olun, beğenin, yorum yapın, like atın falan filan. Ya yapın artık işte onları, bana söyletmeyin. Benden bu haftalık bu kadar. Motopark TV'de haftaya görüşmek üzere. Bay bay. Nasıl?
Alet malet.
Şey ya, bu Pamuk Prenses'e veriyorlar ya böyle elma şekeri. Bu o işte, zehirliyor. Biniyorsun gitmiyor. <laughs> Farlar falan çok şekil ama ha. Böyle hiçbir motorda yok böyle far daha. Ben görmedim yani. Yeni Vespa'larda mı var? Valla her tarafını led yapmış abi Çinliler. Hiç acımamışlar. Ha bu arada motor Euro 4. Hemen buraya etikette çakmış abim. Euro 4 uyumlarına uygun az yakan bir modelim diyor ben kendisi. Cappuccino biliyor musun? Ben üf değil. <laughs> Şöyle bir daha yapıyorum. Cappuccino. <laughs> Görüşmek üzere.